Play with my mind, boy.
Bugün oyuna devam ediyoruz.
Obby ama sen bir ne?
Obby ama sen bir kuşsun.
Kuş mu?
Hı hı.
Kuş.
Evet.
O zaman ben direkt uçarak giderim.
Ama uçamıyorsun işte.
Niye? Saçma. Baba buraya bakar mısın? Benim tabletim şarj alıyor. Seni izleyeyim bari. Burada mı oynayacaksın? Bunda.
Ve oyunda çok zorlanmıştım. Anne. Ve bugün onu yapacağız. Söz verdiğim gibi videonun sonunda vardı. Gördüğünüz üstünde part 2 yarın diyor. Ve bugün part 2'yi yapıyorum. Hemen uzatmadan videoma başlayalım. Evet arkadaşlar, tekrar buraya geldik. O günkü videoda buraya kadar gelmemiştik ama <laughs> ben bugün onu yapıyorum arkadaşlar. Bunu yapıyorum. Buraya kadar geldim sizler için. Öyle oraya kadar uğraşmayalım diye.
Burası çok güzelmiş. Ben bunu oynarım.
Şşt, sessiz ol lan. <laughs> Oraya gitmem gerekiyormuş. Oğlum ben arkamdan suyu saçıyorum baksana.
Evet. Kuşsun ya.
Aa! <laughs> Ne yaptığımı gördünüz mü arkadaşlar?
Abi kuşsun ya.
Abi en başta hasarım bakın. Düşüyordum az daha, şöyle yaparak kurtardım kendimi. Oo! Yakındı. Bunun gibi farklı oyunlar oynamamı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Oo. Az daha düşüyor.
Oh.
Lan bu ne? <laughs> Pembe oldum. Arkadaşlar bir de bu oyunun en kötü yanı ölünce bakın ben 3. yerdeyim ya arkadaşlar. Allah. Böyle sona gelmişsin, düşüyorsun ve en baştan başlamak zorunda kalıyorsun. O işte.
Benim de en çok sevmediğim şeylerden biri.
Oh, oh! Yine de ölüyordum.
Abi benim en sevmediğim şeylerden biri.
Benim de.
Değil mi?
Bakıyorum da abone olmamışsın. Öyle izliyorsun, izliyorsun ama like atmıyorsun veya abone olmuyorsun. Hemen abone olup like at. Eğer attıysan hadi videoya devam edelim. Arkadaşlar bir de oraya gelmek için uğraştım. Allah lan. Heh. Buraya onu yapmak için oyundan çıktım. Yani sizler için yaptım. Şöyle şey yapayım arkadaşlar. Heh. Tamam. Oğlum bakın dün oyun çok kasıyordu, şimdi kasmıyor arkadaşlar. Çünkü orada internet kötüydü. Burada internet baya baya iyi. Tamamdır, devam edelim arkadaşlar. Bra! Ah, düştüm ya. Bir dakika lan bunları. Pişmiş Ömer kuşu isteyen. <laughs> Şaka bir yana gerçekten bu olabilir arkadaşlar. Tam buradaydık arkadaşlar. Orada durdurmuştum videoyu. Oba. Allah lan! Oho! Arkadaşlar küçücük temasta bile öldürebilir sizi. Oh, tamam geçtim. Çok iyi.
Çok iyi, çok iyi.
Tamam ulaştım. Ameliyat.
Arkadan birileri daha geliyor.
Ay sanki fark etmedim. Salam ya ben. Ha lan ha, yandaymış ya. Niye söylemiyorsunuz arkadaşlar? Bu oyunu oynayanlarınız varsa yorumlarda <laughs> belirsin lütfen. Şu an başka gidemiyorum arkadaşlar. Tıklamak da istemiyorum. Bakalım. Tamamdır. Dördüncü yere geldik. Lan! Lan mantar kuşu oldum ya ben. Lan mantar kuşu oldum ya ben. Pişmiş Ömer kuşu, mantar kuşu derken videoyu uzattık lan. Gidemiyor. Oh! Ha buradanmış lan. Niye söylemiyorsun he?
Görmedim.
Arkadaşlar bu arada yanımdaki kardeşim.
Arkadaşlar merhaba.
Lan.
Arkadaşlar tabletim iPad olduğu için şarjı çok hızlı bitiyor.
Ne yapacağım? Buradan gelmiyoruz kardeşim.
Şarjı çok hızlı bitiyor ve şarj aleti bozuk.
Ah.
O yüzden evet, şarj olmuyor.
Şarj aleti bozuk mu? Geçmiş olsun. Oğlum buradan da gitmiyormuşuz ki.
O yüzden abimi izlemek zorundayım ve telefonum babaannemgilde.
Aa! Lan doğru. <laughs> Doğru yerden gidiyormuşuz lan. Baba. Baba. Bu meşaleler varsa doğru gidiyordur.
Keşke
Öykü sus artık. Amacı olduk.
<laughs> şu ağzındaki şey ne? Ben bu ne?
Tamam. Öykü bu arada ağzımızdaki gaga.
Ha? Gaga mı?
Evet.
Ana yıkandın ya.
Aa, bir dakika lan. Bıcı bıcı yaparım, dalinle mis gibi kokarım. Bıcı bıcı yaparım, dalinle mis gibi kokarım. Tamam be. Shiftlock'la devam edelim biz videomuza. Buradan gidiyoruz. Öykü. İzliyorsan sessiz izle.
Ha, ben arkadaşlar bir şey söylemiyorum.
Abo.
Hem babamın telefonundan istediğim kadar senin kanalına bir şeyler çekebilirim.
Çekebilirsin ama atamazsın. Nasıl atacağını bilmiyorsun çünkü.
Açarım. Biliyorum.
Baha yine Mario'yuz. What the fuck? Ha tamam.
İşte.
İstemiş. Bismillah. Beşinci seviyedeyiz. Beşinci seviyedeyiz. Yes be. Bismillah. Lan.
Beşinci seviye çok zor olmaz.
Yok oğlum lan. Çok basit. İşte gidiyorum. Bir şey demeden. Arkamı dönmeden. Şikayet etmeden. İşte gidiyorum. <laughs> Ne oldu lan daha demin? Lan! Ya yine Chef Dog'um yok ya. Chef Dog'um. Hadi bakayım. Öykü kapıyı kapatır mısın?
Kapatayım.
Abi burada hep çok dönen şeyler var.
Abi sana telefona bakmak yasak değil mi?
He?
Telefona bakmak sana yasak değil mi?
Değil artık.
Hakikaten. Ben
Peki sus artık! Arkaya bakayım. Lan. Olmaz mısın?
Bir şey yapmıyoruz.
Yok. <laughs> Kapıyı da çekiyorum ben. Neyse arkadaşlar. Kral ördek turbesi, lütfen saygı ol. Saygılı ol. Niye? Aha bak yine banyo yapıyoruz.
Yapalım lan.
Kral ördek heykeli mi? Lan biz ördekmişiz. Lan biz ördekmişiz ya.
Ama arkandan niye şeyler çıkıyor? Pamuk. Tüy tüy.
Hoppa. 6. seviyedeyiz. Yaşasın. 6. seviyedeyiz. 7. seviyeyi geçince videoyu kapatacağım arkadaşlar. Kaç dakika? Oğlum biraz daha oynayalım lan. Çok kısa olmuş video. Kısa olmasını da istemiyorum arkadaşlar.
Bence ona kadar git sonra.
Hayır, hayır, hayır.
Bence abi ona kadar git sonra kapat.
Tamamdır arkadaşlar. 10. seviyeye gidince kapatacağım videoyu arkadaşlar, bitireceğim. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada yeni video girişimi beğendiniz mi? Yorumlara da belirtin lütfen.
Abi arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
Aa, yetişmiyor.
Abi arkadaşlar bir şey söylemeyeyim.
Söyle söyle.
Arkadaşlar lütfen kanala abone olun. 1 milyon olmamıza çok az kaldı lütfen.
1 milyona olmamıza mı az kaldı? Sen <laughs> Lan!
<laughs>
Ya!
Mor.
Ne?
Mor.
<laughs>
Oldu. Mor oldu.
Oğlum ne yapacağız? Hiçbir şey anlamadım burada.
Ben de.
Oğlum ben hiçbir şey anlamadım. Obale! Oğlum gidecek başka bir yer yok. Bir tek buradan gidebilirim. Lan orada be. <laughs> Ya bunu nasıl fark edemem ben ya? Oo! Düştük. Çocuk da benimle beraber düştü salak gibi. Aa. Lan tekrar gelebiliyoruz lan. Yaşasın. Sonunda bir yerden ölmeden kurtulabildik. Aa!
Oğlum çok zor lan.
Ben geçerim.
Bismillah. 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 Lan arkada yol. Lan yol arkada. <laughs> Yol arkadaymış lan.
Biz salak gibi oradan çıkmaya çalışıyoruz ya.
Hey yo.
1 milyon değil de kaç litre abi?
100.000.
100 bin olmamıza çok az kaldı arkadaşlar. Abone butonunu çekertin.
Gidecek başka bir yer yok.
Aa, ben nereden bileyim ya?
Nereden gideceğiz? Buraya kadar oynamamıştım arkadaşlar. Aa!
Yükseklik 66 metre.
6 metre.
Abi yükseklik 67 metre şu an. 76 metre.
65, 65, 64.
64, 65, 66.
66. Bir dakika lan. 600. yere gelip 600 <laughs> 600. seviye yoktur inşallah.
607. mi?
600.
600. İnşallah yoktur abi.
Bile.
Yani.
Tabii. Oğlum bir de Talha kasılıyormuş. Ne gülerim var diye.
Abi ya Tahane katılacak Yiğit kasılır. Kasılır.
Ne kasılır?
Yiğit.
Yiğit mi?
Ha.
Ağzını aç.
<laughs>
Nereden gideceğiz lan başka? <laughs> Aşağıdan gidecekmişiz.
Hay ya be.
Lan. Yine mi aşağı gideceğim? Aa yok. Aa! Neden? Aa! Oo, son anda tutundum ha.
Abi bak düşerken yavaşça düşüyoruz çünkü kanatlarımız var.
<laughs> Lan bak.
İşte gidiyorum. Bir şey.
Hayır. Gidiyorum ben ya.
Evet.
Ağlama kızım ya ben ya.
İşte
Video bu kadar olsa sıkıntıdan ağlarım yemin ediyorum ya.
niye?
Çünkü kısa videoları hiç sevmiyorum ben.
Ben de.
Shortsları seviyorum ama arkadaşlar o kadar da kısa düşünmeyin.
Bence shortslar var ya.
Arkadaşlar, bu arada ben shortlardan ünlü oldum. Abonelerim shortlarım sayesinde şey oldu.
Niye? Ben de bir sürü short çekiyorum ama ben hiç abone olmuyorlar.
Çünkü senin kanalın az bilinen bir kanal. Önceden açmadın sen. Ben sen doğmadan <laughs> önce açtım kanalımı.
Niye?
Dur bakayım.
Ya nasıl açıyorsun kalanı?
Lan. Bilmiyorum lan. Oy.
Of.
Şuraya girebilmem lazım ama gidemiyorum. Aa!
Ben giderim.